Evet, o zaman <clears throat> günün kelimesi <laughs> merhaba. Yok. Kendim. Yok, o da olmuyor.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Çok güzel. K hep de K'ya gidiyor. Benim aklım hep K'ye gidiyor başlangıçta. K Kayır. Yok. K K Mer.
Katır. Ha, ı yok.
Kamer.
Kabir.
Kabir. What?
U! O!
Kadir. Kadir.
Kadir. Diller Kadir. Aa.
Ka
K Katir. Katir zanlı. O böyle kafir.
Kadir. Kafir.
<gasps> Kafir.
A!
Çok ayıp.
Oyun bozan.
Çok ofensif bir.
Sen de bu büyü de yalan. Okay, now we are talking English. Let's do total.
Total. Okay, nice, nice wording.
Ama 2T.
Duty.
2 T oluyor ya.
<laughs> 2T.
Evet.
O zaman Topal.
<unintelligible>
House.
Topal dansı var, bilir misiniz onu?
Topaz maybe.
Avrupa'da var mı topal dansı?
Bence house güzel ya.
Topaz maybe.
Her house'un dibi aynı o zaman, buyurun. Nine Koray nine.
Wow. That's unacceptable.
Gardens.
<laughs> Cadılar, hayır hakikaten Wordle Türkiye'de acaba Cadılar Bayramı'na diss olarak yapılmış olabilir mi az önceki kelime?
Unacceptable.
O zaman bu da Cadılar Bayramı'na özel bir şey olsun.
Witch. Ama H var. Şey H yok.
Bu da Rocket Raccoon ikinci ayında hoş geldin.
Eee
En sevdiğim Marvel karakterlerinden bir tanesi. Yani en sevdiğim değil de sevdiğim diyeyim.
O şeyin kabağın şeyi ne?
Clown. Belki.
Clown. Ha, clown.
Clown. Palyaço.
Balkabağının İngilizcesi ne?
Pumpkin.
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 Ya Doğukan varken beni niye dinliyoruz ki zaten?
Pumpkin değildir.
Aa, treat. Ama L var artık.
Treat, trick or treat, el olmak.
Trick or treat aynen. Hani bir Cadılar Bayramı'na özel falan bir şey olur diye düşündüm de değil galiba.
Festival mestival.
Sanırım. Burada Happy Halloween hepinize.
Witch olabilir mi? O da olamaz.
T ile.
Şey, şaka maka.
Light olabilir mi?
Light. Dene.
Olabilir.
İyi de yok, h yok ki.
Bu takımı taşımaktan yoruldum ya.
Hayda.
Tılıy bitecek büyük ihtimalle.
Tolly. Tolly.
Toldi ne oğlum?
Colt, colt olur. Yok, T sonunda değil.
Uzunca gibi bir şey değil mi?
Bak TL
Uzunca. <laughs>
Aslında
varsa
Hey yokmuş, bana light denettiniz.
tlıy bitecek büyük ihtimalle.
Chat'im bana kızdı haklı olarak.
Evet yani. A, ben de söyledim.
Peki şey ne diyorsun? Up to Lee.
Olur. Ya uygun demek bu.
Bak bu kadar abi.
Uygun mudur? Uygundur.
Bu kadar abi. Yani bunu ben mi söyleyeceğim artık chatte sanki görmemişim gibi bir yerden yani.
Belliydi bunun Abdül'le olduğu ama ya.
Yani sanki <chuckles>
Aynen, aynen öyle yani. Bu bu kadar basittir. Daha basit bir şey söyleyeyim sana. Bunun Japonya olduğu gerçeği.
Değil bu arada.
Bunun
Güneydoğu Asya ülkelerinden.
ya var ya bak bir şey söyleyeceğim. Bu Siri'ler bozuldu mu? Bu bozuldu çünkü ya. Benimkisi abi ikide bir cevap veriyor bana. Yeter abi, ben sana seslenmiyorum. Kadın. Hey Siri.
Yeni Zelanda olabilir bu arada.
Ben sana seslenmiyorum.
Evet o gibi.
Yeni Zelanda sanırım burası bu arada.
Vermiştim.
New Zealand.
New Zealand.
New Zealand.
Bu kadar abi. Ben ne dedim ilk başta? New Zealand dedim. Bitti. Flagel.
Ben
Andorra.
Çok spesifik ama seni mi kıracağım? Hayır.
İç Güneydoğu.
Kırdım bile. İtalya.
Italy. United States of America maybe.
Nasıl Amerika?
Ama macera dolu.
Lübnan'ınkiye benziyor mu?
Şey?
Hı.
Hımm.
Liberya?
Küba değil değil mi? Küba değil değil mi?
Yok.
Küba da olabilir.
Mavi üçgen olan neydi oğlum?
Cezayir.
Küba mıydı?
Küba değil, Küba değil.
Küba ya.
Küba mavi, mavi, mavi beyaz, mavi beyaz. Liberya mıydı bu?
Şili.
Küba diyor insanlar ama. Sri Lanka mı? Şili Şili ha.
Ha, Şili de, evet, Şili de olabilir.
Bence Şili değil ya.
Bence de Şili değil bu arada. Ama
Şili
Ben Şili'yi
deneyelim.
daha farklı bir
attım abi. Ben hiç bayrak
Abi! Bunu biliyoruz ya. Maps. Bir dakika gel buraya.
Bu Orta Amerika'da bir yerde.
Bir dakika sakin.
Porto Rico olabilir belki.
Sakin ol, sakin ol. Amerika. Abi bu ne dedik?
Kolombiya.
United States'in 3500 kilometre sağ. Abi bu Küba'nın. Buradasın sen.
Ya oralarda bir yer. Ya Porto Rico ya Küba bence.
Hımm.
Porto Rico olabilir ya.
Porto Rico. Porto Rico patlar.
Porto Rico değil mi? Aynen.
Puerto Rico.
Puerto Rico.
Rico.
Nice. Gamedle.
Gamedle.
Şey.
A.
Hımm. Witcher mı bu?
Hayır hayır.
Batman de
Batman değil ya.
Skyrim mi? Skyrim.
Skyrim değil abi.
Skyrim değil abi. Sanki Batman'in bir oyunu da hangisi olduğunu bilmiyorum.
Bir dakika. Bir tane öylesine bir şey daha. Batman, Batman. Batman direkt Arkham City değil değil mi?
Arkham City.
O değil.
Arkham Knight mı yoksa?
Yok, yok,
City bu ya. Aynen.
City City.
Knight'ınki daha koyu. Aynen.
Ya bu oyunları çok övüyorlar. Hala oynayamadım bunları ya. Merak etmiyor da değilim yani.
Sağ sol sağ.
Artık eskidi ama ya.
Spider-Man'i sevdin mi?
Spider-Man muhteşem bir oyun oynadım.
Tamam.
En güzel oyunlardan bir tanesi de.
Spider-Man'lerden daha ruhlu oyunlar açıkça.
Ama grafikleri de keşke o şekilde olsa yani.
Ama yani.
Aşağısı Speed.
Speed mi?
Yes.
Çok hızlı oldu bebeğim. Çalıştığında mı geldin?
I am the speed.
You are the speed man.
I am
Burası da o zaman Horde.
O <chuckles> Horde mu?
Horde. Ha yok. Ho ha.
Horde olabilir. Hoard.
Hard.
H-O Ard.
Ha.
Helal. Benim dediğime yakın işte. Hiwa'lı bir şey olmaz bence, değil mi?
Olmaz.
O zaman Os'la bitiyor veya Lo'la başlıyor.
Lost'ta bence. Lumos.
Locus diye bir kelime var mıydı? Locus.
Lumos, Lumos.
9.
Locus ne oğlum? Lumos. Lumos mantıklı. Değil. Dedim abi değil diye.
Çok locus gibi.
Ama aşağı Lus'muş o zaman.
E tamam bu böyle. Bu böyle.
O da öyle, evet.
Bu da 9. Tamam.
Ortası China. Ya silmişim.
China mı? China'nı.
Ortaya soldan sağa.
Aa, China. Burası da
Ortası anime. Anime ortası.
ne diyorsun?
Evet.
Hadi canım.
Hiç.
Aman. Aman.
3 yıldız. Sana boş diyor ama bize yakışmıyor. Well done you rock. Thank you very much.
Anime deyince boş dedi istersen.
Oo!
Ya abi, abi bak şimdi her konuda sana katılırım.
Hay. Savaş.
Her konuda Sadullah abiye katılırım ama orada dur.
Boş ne demek? Türkçe boş değil canım, işte o boş denen şey.
Orada Ha. Güzel.
Abi senin uzmanlık alanın Frankenstein.
Hayda! Frankenstein mi?
Evet ben öyle gördüm.
Frankenstein değil mi? Evet.
Nasıl yazılıyor bu?
Çok kolaydı ama ya.
Abi Cadılar Bayramı.
A'yla
Frankenstein. Nasıl ya?
Frankenstein.
The Frankenstein mi? Forrest Gump olabilir mi acaba?
Yakın yakın.
Vampir bu ya.
Hayır abi direkt Frankenstein ya.
Drakula mı?
Hayır hayır.
Frankenstein mi?
Ama Dear Frankie mi ya da The Bride of Frankenstein mi? Evet.
Ha.
Evet. İkincisiymiş.
Posterdle.
Bunda da korku bir şey olabilir.
Çok siyah. Evet. Doğru analiz. Aferin. Aferin. Doğukan kardeş. Yayına gele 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 bir şeyleri artık çözüyorsun. Sanki böyle bir adamın yüzü arkaya doğru büyüyor gibi. En üstte de filmin ismi yazıyor.
Aynen.
Halloween.
Halloween,
Evet.
Halloween.
Halloween.
Ya bu ne abi? Bu oha yani.
Halloween direkt.
Bence bunu hepsine direkt yazmak lazım.
Bıçak var yani. Tamam. Bu da oldu. Geldim günün en önemli öğünlerinden bir tanesine.
Başka bir şey mi? Parola.
Hımm.
Şimdi çok sevgili yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve kanalımızın çok sevgili botları. Eğer ki beni duyuyorsanız chat'e tam şu noktada cadı yazmayı unutmuyorsunuz, ihmal etmiyorsunuz. Bir yazmayın artık, yazmayın. Bugün ayın son yayını, bari bugün botluk yapmayın ne olur ya.
Bip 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 1 0 1 1 0.
Doğukan'ı bir alkışlayabilir miyiz? Bu mükemmel ötesi RP'sinden dolayı ben gerçekten bunu...
Dur. Ben bir yerine bir şey yazmak istiyorum izninizle.
Ne yazmak istiyorsun?
1 ve sıfırlarla bir şey yazmak istiyorum.
Ben başlatıyorum. Kapat ve başlat diyorum. Bazı gök cisimlerinin etrafını saran gaz tabakası. Alp.
Atmosfer.
Var.
Atmosfer. Atmosfer. Veteriner hekim. Hekim. Doktor.
Baydar yazılıyor.
Bay Baytar.
Baytar.
Baydar mı? Baytar mı?
Par, par.
Baytar.
T ile T.
Uygun yerinde sayılan yakışık alan. Caiz.
Olur.
Olur mu?
Değil.
Olmaması için hiçbir neden.
Derme çatma çadır, göçebe çadırı. Çadır.
A! Değildi işte. Bu neydi?
<chuckles>
Çetele miydi? Çipele miydi? Çık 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 cibili cibili cibili.
Ama Sadullah abi çergeyi de bilirsin yani.
Çerge.
Belirli miktarın veya büyüklüğün iki katı.
Çergi.
Duble. Ha?
Double.
Duble.
Kırkpınar yağlı güreşlerinin yapıldığı ilimiz.
Edirne.
Edirne. Ya, hadi bakalım Koray.
Lan yazamıyorum. Satrançta sadece çapraz hareket edebilen taş.
Gurur senin.
Elde edilmesi gereken, ulaşılmak istenen şey, amaç, maksat.
Gaye.
Gaye.
Din buyruklarını yerine getirmek için hacca gitmiş Müslüman, hacı.
Hacı.
Değerli küçük sert sedef renginde süs tanesi.
İnci?
Mantıklı.
Çiyo.
Giyilen kıyafetlerin birbiriyle uyum içinde olması.
Kombin.
Kombin.
Cilt ve saç bakımında kullanılan alkollü veya alkolsüz kokulu sıvı losyon.
Losyon bence de.
Ama bazen çok kolay olur ya.
Bilmiyorum.
Açık arttırma ile satış yapılan yer.
Hah!
Mezat.
Müzayede değil, mezat.
<chuckles>
Bunu ben geçen de yapmıştım hatayı.
Yani bu
Kuzey Atlantik Anlaşması Örgütü.
NATO.
Yani.
Doğal yolla yapılan organik.
Yani.
Evet.
Belirli bir ölçüde olan uygun.
Ölçülü
Ölçekli. Ölçülü mü?
bence
Ölçüde olan deyip ölçülü olabiliyor mu?
olabiliyor ya.
Ebegümecilerden koza biçimindeki meyvesi 3, 4, 5 dilimli olan sıcak bölgelerde yetişen tarım bitkisi.
Pamuk.
Meyvelerin şekerle kaynatılmasıyla hazırlanan tatlı.
Neydi bu?
Ben bunu biliyorum.
Reçel mi?
Ha evet.
Reçel.
Reçel.
Harbi.
Adını.
Futbolda hem orta yuvarlak hem başlama vuruşu anlamına gelen söz.
Santra.
Sadullah abi.
Santra, santra.
Santra.
Evet.
Yetki ve sorumluluğu olan yöneten kimse.
Şefik.
Şef.
Şef. Evet.
Türlü metallerden yapılmış kopmaya karşı bir direnç gösteren ince uzun nesne tel.
Tel.
Türk müziğinde ana makamlardan biri.
Uşak, uşşak. 2 ş'yle uşşak.
U!
Anlatma, oluş, değiş veya yapış biçimi, tarz, üslup.
Üslup.
Evet.
Sevgiyi sürdürme, sevgi, dostluk, bağlılık. Herkese nasip olsun inşallah. Zor bir şey çünkü yani.
Vefa.
Vade, vade.
Vefa. İşte herkese vefalı arkadaş diliyorum arkadaşlar. Üstünde yaşadığı...
O! Güme gitti bu.
Kime gitmedi.
Bilmiyorum.
<laughs> Üstünde yaşadığımız gök cismi.
Yerküre.
Yeryüzü. Yer küre pardon.
Yerküre.
Çok pardon. Kabe yakınında bul... Aha!
Zemzem.
Oh!
A! Zemzem.
Zemzem ulan zemzem!
Hayda!
Zemzem! Allah!
Bugünün geleceğine inanmıyorum.
Allah! Allah! Buraya Koray.
<chuckles> Dünyanın en gereksiz sevinci.
<laughs> Koray. Bu <laughs> Koray. Buraya bir kısa bir YouTube shorts'u.
Anladım.
5-6 tane arka arkaya klip zemzem yazıp hiçbir zaman zemzem gelmediği siyah beyaz ekranda slow müzikle istiyorum.
Ya.
Ardından gelen bu zemzem ve arkaya gelecek Medine şarkısı. Ama o zaman çok mu linçleniriz acaba, dini kullanıyor falan diye, ama hiç öyle bir şey yapmıyorum yani.
Evet.
Ben elhamdülillah Müslümanım.
O suist şeye girer.
Ama komik Müslümanım yani. <laughs> Böyle bir klasman varsa yani.
İslam'da mizaha yer var mı?
Vardır herhalde. 26 doğru 0 yanlış. Taş gibiyiz. Taş taş. Bunun üzerine var ya, ben size bir şey söyleyeyim mi?
Hatta.
Ben bunun üzerine foto paylaşımı bakarım çünkü Enginar öyle söylemiş. Üzerine bilgi yarışması yapmadan önce pişmaniye yerim. Hem de hiç pişman olmadan.
Ya
Afiyet. Ye ye, afiyet olsun.
<unintelligible>
afiyet olsun. Bal şeker olsun.
Başlayayım abi, rejime başlayacağım. Sadullah abi.
<chuckles> Tamam.
Benim.
Aaa,
Bu
Alo.
Sadullah
nerede sahneydi senin bu folklor sahnen?
<laughs> Bizim bir ekip var. <laughs> Arada buluşuyoruz.
Bam bamların nereden
Bütün o ekip arka ekip.
<laughs> Şey değil mi? Arada arkadakiler de eşler değil mi?
<chuckles>
Gene felekten bir gece çalıyoruz. <laughs>
<laughs> Sağ abi, peki şu çantanın içerisindeki inşallah silahtır.
Komik ya.
Ön taraf.
Bilmiyorum. Niagara olabilir orada.
<laughs> Ne olabilir?
<chuckles>
Şelale, şelale. Viagara şelalesi.
Niagara.
Ben bunun üzerine su almaya giderim, iyi değilim.
Hı hı.
Bayılıyor oğlum orta kuşak kadınlar böyle kıyafetlere. <chuckles>
Aa, Allah'tan kıyafetleri dedim. Ben bir an <laughs> konu şelaleye gidecek sandım.
Ay. İnsan hiç ortaya çıkmaz zannediyor ama işte.
Abi, değil mi?
<chuckles>
Abi peki orası senin lokal mi?
Eski lokal taşındık oradan şimdi.
He.
Hay Allah'ım ya, gece gece.
Ben bir an lokalin reklamı olarak salınan bir fotoğraf olarak düşündüm.
Hah.
Abimin on parmağında on marifet.
<chuckles> Sahip çıkmak sonuçta bunlar kültürel değerlerimiz.
Tabii abi, tabii. Bunları kaybetmememiz lazım.
Sağ ol abim az önce nereye gitti sanıyorsunuz?
Üstümü değişip geldim şu an yayına bu kıyafetle. <laughs>
Şimdi kamera açacak ve bir anda
Evet ama şortu ve çizmeyi giymedim çünkü hani gözükmüyor diye yayında. Hay Allah'ım ya, ikiz kardeşim ya.
<chuckles> Adı da Can Emre mi abi ikiz kardeş? <chuckles>
Bilmiyorum. Ama neredeyim ben ya? Masada değilim ben, sahnedeyim.
Abi hatırlamıyor musun?
Ama çok hatırlamıyorum.
Oh.
Orada ben çünkü o kendimi dansa ve müziğe veriyorum o anda.
Bir şey söyleyeceğim. Şu mutfağa gidip geldim kısa süre içerisinde kafamda o kadar fazla senaryo döndü ki. Banu abla şey falan diye evde. Sadullah hadi çıkar şu folklor kıyafetleri.
Ray ra ray ray ray.
<laughs> Zeybek'le gel yanıma. <clears throat> Oy. Onur Cılılıbı efendim. 1000 bit yollamış şırrank diye, bunun üzerine bir bam bam gider bence demiş. Getireceğim efendim. Şu kalanları da okuyayım. Çok ama çok teşekkür ederim. 1000 bitlik kocaman bağışın desteğin için. Kesene bereket. Umarım gani gani fazlasını kazanırsın Onur'um. Her zaman olduğu gibi dileğim bu yöndedir efendim. Say hello 150 bit yollamış. Zemzem için demiş. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket 150 bitlik bağışın desteğin için.
Ali Can abi kademe 3 ile 53 ay. Maşallah, çok teşekkür ederim. 53. ayında da yine kademe 3'te abone olup desteklediğin için hoş geldin, sefa getirdin abiciğim diyorum ve bam bam alıyorum. Çok iyi geldi.
Güzeldi.
Çok iyi geldi.